Ben gönlümü kocama sanırdım. Bir kız bana emmi diyor neyleyim. Ben gönlümü kocama sanırdım. Bir kız
Uğraşıyoruz orada burada.
Ne oldu? Neyle uğraştın da yoruldun amca ya?
Hadi su getirdim.
Su mu getirdin?
Ha, bir, gel, gel suyun yerini gösterdim, ona gönderdim.
Nereden su getirdin? Gidek çekek onu.
Ta, ta yeni akıttığım yerine de ta yarın hafta olacak.
Köyümüze çok önemli çeşme yaptı.
Öyle mi? Çeşme mi yaptın?
Oralarda su yoktu o bölgede. O bölgede tabii hayırla köye katkılar oldu.
Ne?
Çok güzel, çok güzel amca.
Mal da var içmek için on metrede haftanı yapacağım. Mal da var içsin ayrımı. De ki arkama sıra gelir, motoru alacaktık, motor almam. <laughs>
Şimdi amca ne verirsen elinden o gider seninle, biliyorsun yani.
Öbür bırakıyor mu?
He?
<laughs> Öbür bırakıyor değil mi hacı?
Bilmem.
Evet.
Anlat bakayım biraz, kendini tanıt bakayım şöyle.
Ha. Hacı yetmiş üçlerde muhtardım, yetmiş yediye kadar.
He.
Ama o zamanki devirle şimdiki devirle arasında kalı da var. O zaman yoksulluktu. Vatandaşlar da yoktu. Devlette de yoktu. Var mıydı ki? Şimdi ne zamanlar düzeldi iyi kötü? iki binden bu yana. iki binden bu yana Türkiye'nin gözü gözü açıldı. İşte sözümü bana ileriden hayvanı bulamadılar. Şimdi de herkesin kapısında motoru var.
Evet.
iki yüz kırklığı alamayan adamlar iki yüzde üç yüzde motor alıyor.
Eskiden dört beş kişi bir araya gelirmiş, bir motoru ortak alırlarmış.
E doğru.
Ya.
E şimdi ben rahmetli abimle aldığımda kaçta aldık?
Hı.
seksen ikide.
Hı.
seksen ikide kaça aldık hacı? bir milyon yedi yüz otuza. Hesap et yani.
Hı.
O da sıfır motora otuz beşli aldık. bir milyon yedi yüz otuzu ödeyemedik yani. Ödedik ama gelsin bize sor. Mal para yapmadı ki.
Hı.
O günde bitti. Ama şimdi mal para yapıyor. Kimsenin gözü görmez. Motoru da görmez, taksiyi de görmez.
Evet, bu köyde sana ne derler amca?
Oralar öyle.
Ee, hangi sülaledensin? Hangi akrabalardan?
E, ben e, bizimkiler Be- Beker soyadımız.
Soyadınız Beker.
Beker. He, Beker.
He.
E, ra, ra, rahmetli ha
Şehidin dedesisin sen. Amcası.
şey
Biraz önce çektik. Şehitlerimizi çektik, gittik.
tamam şu şey du, dua.
Onları çektik.
Şimdi on ay içinde on ay içinde dört tane cenaze çıktı.
on ay içerisinde dört tane cenaze.
He. sekizinci ayın altısında biraderim vefat etti. on Kasım'da da İsmail Hoca vefat etti. Birinci ayın onunda annesi vefat etti. Altıncı ayın kaçıncı? Yedisi mi altısı mıydı? Yedisinde de dua şehit oldu.
Hmm, Allah rahmet eylesin.
Ha, İşte dünyayla böyle hacım.
Hmm.
Çalışıyorsun, çabalıyorsun, bir gün olup her şeyi bırakıp gidiyorsun.
Evet.
Bak büyük mü yani? Ha şeye de gelince ben eski muhtar, iki binde gene muhtar olduk. Tabi karısayı getirdik. Yolumuzu iki kere kullanttım. Direkt gene getirdik. O zamanlar köyümüzde şey de yoktu, telefon da yoktu. Eş dedik, getirdik. O ev telefonlar batalaş oldu.
Evet.
Şimdi her, herkesin cebi var.
Eskiden ev telefonu sadece muhtarda olurdu.
Ha.
Tek bir muhtarda olurdu.
Ondan sonra ya herkes, ben iki binde diyorum ki köye komple aldım yani.
Daha eski bin dokuz yüz doksanlarda.
Ama bunlar da doğru.
Evet.
seksen beşte seksen yedilerde.
Hmm.
O zaman bir muhtar da vardı yanında değil yani.
Doğru.
Oralar öyleydi hacım.
Doğru. Sen kaç kardeşsin?
İki.
İki.
E birisi rahmetli oldu işte hacı.
Hmm.
Bir de ben. Başka yok.
Evet.
Hepsi bu kadar. Çalışıyor, çabalıyor. Kimseye muhtaç olmayak diye yani.
Evet.
Ha bak burada arkadaşlar hepsi burada. Köy konağını uğraştık yaptık. Köyden iki, üç bin lira para toplandı, yalan değil. Üç bin lira para toplandı. İmam evini yaptık. on dört bin lira yaptık yani. İmamla beraber sağdan soldan yaptık yani, yalan değil yani.
Hmm.
Ha, camiye mırane yaptık. Abi arkadaşlar burada, yalan değil. Muhtar da burada. Mırane yaptık. Ne derneğimiz vardı, ne kapımız vardı. İmamla beraber düştük. Cenab-ı Allah yardım etti. Kimseye bunaltmadı. otuz beş bin lira yaptık, mırane de yaptık yani. Yalan değil yani.
Evet.
Adam var. Yani şöyle var, elli lira da veremeyen var kö köyümde. Ama Cenab-ı Allah var ya, demek ki yardım ediyor. Kimseye daraltmıyor. Hepsi bu kadar.
Doğru. Doğru. Köyün var mı şu anda bir eksiği, sıkıntısı var mı?
E, köyümüzün mü?
Ha.
Köyümüzün içme suyu sıkıntılı.
İçme suyu, su sıkıntısı var.
Ha. Su var. Bak, yolumuz da bozuk da şimdi hele suyu gelsin ondan sonra yola gene.
Yol var. Değil mi? Önce su diyorum.
Evet. Tabii. Şimdi hacım bak, bak benim ha burada sondajım var.
Hı.
Terkozum da var ama ben açmıyorum, kullanmıyorum yani. E, akarsuyum var, arabanın yanında akarsuyum var yani.
Hı.
Kurudu. Oldu bir ay kurudu yani. Ha iki, iki ay sonra gene gelir.
Evet.
İki ay sonra gelir gene yani.
Başka bir sıkıntı yok yani. E, caminin ne ufak tefek işleri olursa beraber hangi, kim, hangi imam olursa olsun destek yapardık. Eksiklerini yapıyorduk yani.
Evet. Peki bu köyde en durumu iyi olan insanlar kimler amca?
Ama şimdi herkesin de durumu bu iyi. Neden de? Bu devirde sen fakir diye diyemem. Doğru mu hacı?
Doğru.
Şimdi fakir diye Ramazan'da oruç tut, fitre verecek adam bulamam.
Hmm. Niye?
Doğru. Kimse tenezzül etmiyor diyeyim sana ya. Kurban kesiyorsun. Adam isterse parası olsun ister olmasın o da kesiyor. Yalan mı yani? Böyle hepsi burada yani.
Ha, doğru söylüyor doğru.
Ben açık konuşayım yani.
Ha.
Doğru.
Ha hacım öyle. Ha geçen ben bir adak birisi etmiş.
Doğru.
Kestim burada hiçbir şey göstermedim. Götürdüm Kur'an kursuna verdim kaçtım. Ona da kızdım yani ha. Ben ihtiyarlarımı da içeri götürüyorum. Orada oturuyor kalkıp içeri almıyorlar. Sen bunu yiyeceksin. Kalk da içeri götürürsün.
Evet.
Haksız mıyım şimdi hacım bunda?
Haklısın amca.
Yani demek istiyor ki bu vatandaşların ne kadar yani cahillik,
He.
Hainlik diyor.
hainlikleri, çalışma yani azmi kırılmış milletin.
Hainlikleri. Millet beleş para istiyor.
Millet beleş parayı almaya yani kazanmaya alışmış. Evet.
Doğru hacım yani.
Çalışmadan kazanmaya çalışmış.
Ben seksen yaşında oldum aşağı yukarı. Ben elimle götürüyorum. O da orada oturuyor on beş yirmi yaşında. Kalkıp da içeri eti götürmüyor.
Hmm.
Ona derim ki bir daha sizde de getirmemdir. Ben açık konuşayım yani. Ben, kim olursa olsun yani.
Doğru. Kaç yıldır gurbetlik çektin? Yurt dışında ne kadar kaldın?
Yok hiç gitmedim hacı.
Gitmedin mi?
Yurt dışına e, üç kere şeye gittim. Çalışmaya gittim bir kere.
Hmm.
Arabistan'a gittim. Bir de geri geldim. <laughs> Neyse nasip yokmuş.
Ee, çocuk kaç tane senin?
<laughs> Çocuk dört tane.
Neredeler? Çocuklar neredeler?
E, İkisi Fransa'da da, birisi de yeni gitti. O da gitti. Onlar İshak yaptılar, gitti o da oraya.
Hmm. Anladım.
He.
Geliyorlar mı köye, geliyorlar mı? Yanına gelirler mi?
Gelirler canım şimdi. E, ben şimdi gelme desem, bakma desem gözlerimiz kör olur ben çocuklarımla.
Yazın mı geliyorlar? He. Tabii.
Ama ben şimdi para lazım olsun diyeyim, e, aniden yetiştirirler yani.
He. Çocuklar sağ olsun yardımcı oluyorlar yani sana.
Yardım olurlar. Bana diyor hiç çalışma sana diyor. Ben alışmışım duramam yani.
Evet.
Kendi içim, kendim görüyorum şimdi şimdi. Ekiyorum, biçiyorum. Onlarla da bir ayrı bir şeyler yapıyorum, o da gidiyor.
Hmm. Anladım. Var mı selam göndermek istediğin birileri var mı?
E, selam gönder. Fransa'da Kemal var, Sedat var, Saadet var.
Hmm. Ha.
Soyadları Bekar.
He.
Fransa'nın Lyon'dalar.
He, onlara bir selam gönder şöyle.
Ha. Bay bay hepinize. <laughs> On, on, onlarla görüntülü konuştum suyun başında.
Tamam. Sesin güzel mi?
Ya sesi güzel. Yok onlar söyleyemez ki.
Senin sesin güzel mi?
Bizden geçti hacı. E ben, hacım kaç yaşında oldun?
Vardır yine. Ben, ben kırk yaşındayım.
Ha? E kırk, ben seksen mi yarı? <laughs>
Olsun, ne olacak ki amca ya?
Yok. Sen gençlere bakacaksın.
Değil mi?
Tabii.
İyi tamam.
Var mı gençler ya söyleyecek?
Nerede suyu da çeken o zaman? Hadi gidelim de nerede suyu?
Ha?
Sağ ol evladım, hoş geldiniz, sefa geldiniz.
Hoş bulduk. Ne yapıyorsun? Ne iş yapıyorsun?
Kuş, kuş burnu.
Kuşburnu evladım, kuş, kuş.
Kuşburnu reçeli mi yapıyorsun?
Evet, reçel yapıyorum kardeşim.
Nasıl yapıyorsun kuşburnunun hazırlanışı nasıl?
Evladım,
Nasıl hazırlıyorsunuz bunu? Bu çok eziyetli ya bu.
kuşburnu tabii gerçekten eziyetli evladım.
Çok eziyetli halam bu.
Hacı eziyetli de gene de o kırk otuz beş falan yaklaştı.
Kuşburnuyu topladık. Kuşburnuyu topladık, yıkadık, temizledik. Bir de bir kaynattım, ondan sonra iliştirden geçirdik.
Hı.
Bir sefer de elekten geçirdik. Şimdi de reçelini kaynatıyorum evladım.
Köpek ya bunlar götürecek de.
Hmm.
Hepsi bu.
Sonra ne yapıyorsunuz? Bunu şişelere mi koyuyorsunuz? Şeye mi koyuyorsunuz?
Evet, kavanozlara koyacağım, kapatacağım.
Kavanozlara koyuyorsunuz.
Evet. Sen, senelerce bir şey olmuyor.
Peki bunu bir yıl boyunca,
Bir yıl boyunca hiçbir şey olmuyor. Kavanozlar, kapakları.
evet, çoluk çocuk var mı hala?
Çocuklar kimse yok yanımızda. Hepsi, hepsi gittiler.
Neredeler? Gurbetteler.
Hepsi gurbetteler.
Bak seni izleyecekler. Şöyle bir selam gönder çocuklara.
Hepsi gurbet.
Ha, reçel kaynatıyorum da.
Hepsini çocuklar nerede görecek beni, izleyemezler bile.
Değil mi?
Hayır evladım, görmez çocuklar beni. <laughs>
Görürler, görürler.
Görmezler, görmezler evladım, görmezler.
Aha yarın görecekler bunu bak.
Görmezler evladım, görmezler.
Niye görmezler?
Nereden görecekler? Bir dünyanın bir ucundalar.
Bak bak kamera açık lan, ben
<laughs>
Hala işte dünyanın öbür ucundan bizi izliyorlar biliyor musun?
görüyorum burada. Bak ben görüyorum, görüyorum burada.
Görüyorum kamerayı, görüyorum kamerayı. Çok selam söylerim çocuklarıma da. Sağlıklı, sıhhatli, huzurlu yuvalarını dilerim evladım. Gözlerinden öperim hepsinin.
Gel amca, sen niye gelmiyorsun bu tarafa?
Allah Allah kolaylık,
Geçsene sen de.
Anım, anım kızar da sonra bana sopala vurur.
kolaylık versin.
Değil mi? Tamam. Teşekkür ediyoruz.
Vurmazlar, vurmazlar, vurmazlar.
Kolay gelsin.
Sizlere de sağ olun, Allah razı olsun.
Ha, nerede anım? Odunu da yakıyorum. Tam kızardığı zaman am, amırlar şeydir.
Kapağını bir aç da bakalım içine.
Bak.
Bunun adı ne amca?
Fırın.
Burada ne yapılıyor?
Haydi gir sen.
Fırın fırın. Somun somun. Ha.
Haydi.
Bak.
Evet. Ne pişiriyorsunuz burada?
Ya, yarılmış bir yani. Tamir edeceğim yani.
Amca burada ne pişiriyorsunuz? Sadece ekmek mi pişiyor?
Ekmek ekmek başka bir şey yok.
Güveç falan pişiremez miyiz biz bunun içinde?
E, pişer. Yakarsa o da, bu da olur.
Pişer mi?
Ama şimdi tamam mangal şimdi var mangalda da güveç de pişir, ızgara da pişir.
Mangalda yapılır mı içinde?
Şiş var. Bununla kim uğraşacak şimdi?
He. He. Teşekkür ediyoruz amca.
Ha.
Alalım. Mikrofonu alalım.